Ben bu işlemler için biliyorsunuz iki yüz elli doları on x olarak kullanmıştım ve, e, bu şekilde işlem yapmıştım. Ve bunun neticesinde de dediğim gibi yaklaşık altı yüz on bir dolarlık bir karımız var ve şunu söyleyeyim, benim burada deneme test olarak yapmış olduğum işlemler de var. Mesela yüz dolar eksi yiyen, elli dolar eksi yiyen, hani deneme test işlemlerim de var. Mesela bakın bunları kaldıraçsız açtım. Bunları kaldıraçlı açsaydım, ee, çok daha mantıklı. Mesela şu sadece kaldıraçlı, geri kalanları şu da şu dahilinde, bazıları kaldıraçsız. Ee, dediğim gibi çok daha farklı olabilirdi. Ee, sistemin çalışma materyali bu şekilde. E, detaylı tanıtımlarını sizlere sürekli videolarda yapmaya çalışıyorum. Ve bunun neticesinde de, e, işlemlerimizi kapattığımız için tekrardan sizlerle bir, e, yani işlem almak istiyorum. Fakat şu anda zaten direnç seviyelerine yaklaşıyor fiyatlar. O yüzden açıkçası biraz daha beklemekte fayda var. E, ama sizler isterseniz mesela mantıklı bir işlem örnek önerisi vermek istiyorum şu şekilde. Mesela Dogecoin'e gelelim. Doge'da bu arada işlemimiz açık mı? Hemen onu bir kontrol etmem gerekiyor. Ee, Open Trace'ten. Evet. Doge'da herhangi bir zaten iki tane işlemimiz var. Çok da fazla bir işlemimiz yok. Şu anda zaten direnç noktasında. Ee, çok basit. Bakın saniyeyi de tutabilirsiniz. Görüntüyü kopyala diyorum.